Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve ala Resulillah. Evlilik yaşında genç bir kız, evlilik tekliflerini geri çevirerek günaha girmiş olur mu? Hiçbir kız teklifi kabul edip evlenmeye mecbur tutulamaz. Ne annesi babası mecbur tutabilir ne de akrabaları böyle bir baskı yapabilirler. İstediği zaman evlenir, istedimediği zaman da evlenmez. Evet evlenmek vakti gelince geciktirmeden evlenmek daha üstün olandır ama farz değil, vacip değil genç kız için. Özellikle de dini zayıf, ahlaki sorunları olan aile geçindirmekte problem oluşturacak kadar tembel olan veya çok fazla gezi yaptığı için evinde hanımını yalnız bırakacak karakterde birisi ya da eli sopalı diye denebilecek çapta kadını ezecek bir evlilik teklifi yapan adamı bir bayan geri çevirmekle hiç yanlış bir iş yapmış olmaz. Asıl olan vakti gelince evlenmek. Ama her kız istediği, beğendiği, razı olduğu biriyle evlenmelidir. Açık hadis-i şeriflerde talimatı böyledir sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. والحمد لله رب العالمين